Sormuş. Diyor ki Fatih Bey diyor, hocamıza sorar mısınız? Atatürk için İngiliz ajanıydı. İngilizler onun işin başına getirdiler. Bir İngiliz projesiydi diyorlar. Biz de bu suçlamaya cevap veremiyoruz. Yani bu suçlamaları yapanlara siz küfredin diyeceğim ama tabii
Evet efendim, bakın. Şimdi bu İngiliz ajanı lafı nerede efendim? Güya Lozan'da İngilizler demişler ki sen hilafeti kaldırırsan, halifeliği kaldırırsan bunu geliyor. Ben onlara şunu söyleyeyim. İngilizler madem ki halifeliği kaldırın diyorlardı da nasıl oldu da Ağa Han İsmailiye mezhebinin dini lideri, MI6'in ajanı, elemanı ona mektuplar yazdırarak halifeliği kaldırmayın diye mektuplar yazdılar Ankara'ya. O mektupları İstanbul medyasına, basınına da sızdırdılar. İstanbul'da bunlar yayınlandı. Yer yerinden oynadı.
İngilizler halifeliğin kalkması istemiyor muydu?
Hayır efendim, işte mektup ortada. Mektup ortada. Şöyle bir şey var. Kimin elinde kalacaktı bu? Niye biliyor musunuz? Çünkü halifelik dini makam değil. Halifelik siyasi bir makam.
Siyasi makam olur.
Siyasi bir makam. Kimin elinde kalsa İngilizler onun üzerinde oynayacaklar. Ayrıca da şöyle bir şey söyleyeyim size. Halifelik kaldırdı kaldırdı. Herkese soruyorum şimdi, izleyicilerimize de. Şu anda nerede halifelik makamı? Hangi ülkede? Kime gitti bu?
Hiç kimse.
Hiç kimseye, Türkiye'de. Yasaya bakın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi şahsında mündemiştir diyor. Orada madde var. O kadro bilmiyordu da halifeliği. Şimdiki bir takım aklı evveller mi biliyor ne oldu? Efendim, halifeliğin kaldırılmasında konuşmayı yapan kimdir? O günkü Adalet Bakanı Seyit Bey. Seyit Bey kim? Bir din alimi. Lütfen rica edeyim. Ne olur bakın, yayınlandı bütün bunlar. Açınız. İşte ben bir kısmını yayınladım kendi kitabımda ama bütün konuşmayı merak ediyorsanız giriniz internete. İş Bankası'ndaki kitaplarda da yayınlandı. Bakınız, öyle muazzam bir konuşma yapar ki orada bir şey söylüyor. Diyor ki İslam peygamberi, bütün açık kaynaklarda bu anlatılmıştır. Benden sonra diyor halifelik makamı 30 yıl devam edecek, ondan sonra kalkacak. Şimdi Osmanlı Devleti'ndeki halifelik ikinci derece halifeliktir. Halifelik babadan oğula geçmez ki. Halifelik ne olur? Meclis toplanacak, meşveret meclisi, oradan karar verilecek, öyle çıkacak.
Meclis-i Meşayih.
Evet efendim, Osmanlı Devleti'ne bakın, babadan oğula padişahlık mı bu? Onlar bilmiyor, o dönemin insanları bilmiyor Fatih Bey. O günkü din alimleri, onlar yetişmemiş, halifeliğin içine falan doğmamışlar. Onlar bilmiyor. Yahu Hint Müslümanları doğudakiler Mustafa Kemal'e teklif etmediler mi halife sen ol diye? O ne dedi? Padişahlık kaldırıldığında saltanat demediler mi padişah sen ol? O ne dedi? Bir dakika dedi. Artık bunların dönemi geçmiştir. Eskiyi getirecektiysek biz bu mücadeleyi niye yaptık? Neden yaptık bunu? Şimdi söyleniyor efendim halifelik Türkiye'de olsa da işte İslam dünyası. Kardeşim, İslam dünyası hiçbir şekilde bunu önemsemediği gibi seni zaten hiç önemsemez. Önemseseydi eğer Sultan Reşat'ın yayınlamış olduğu bu İslam halife kimliğiyle yayınlamış olduğu o fetvaya niye hiç cevap vermediler? İngiliz altınını tercih ettiler.
Niye? Fatih Bey öyle boş gibi.
Birisi diyor ki İtalya'dan para aldı mı diyor Kurtuluş Savaşı sırasında.
Hayır. Hayır, İtalyanlardan para gelmedi. Sovyetler Birliği'nden para geldi.
Hindistan'dan para geldi.
Fransızlardan da gelmedi. Hindistan Müslümanları, Hindistan Pakistan Müslümanları.
Ona da İş Bankası kuruldu efendim.
600 şöyle bir şey efendim, 645 lira civarında o günkü paraya göre söylüyorum. Onun üçte birlik kısmı 200 küsür lirası savaşta harcandı, 400 küsür lirası elindeydi. İş Bankası kurulurken Muammer Bey'e verdi kayınpederi o zaman. Bunu dedi kuruluşta sermaye yapınız.
Sermaye.
12'de başka Türk Müslüman, İslam iş adamlarında da o günkü para sahipleri. Onlar da geldiler. 1924 yılı 30 Ağustos'unda iş çok anlamlıdır. Niye 30 Ağustos seçilmiş? Herkes iyi bir dikkat etsin bakayım ona.
Efendim abuk sabuk sualler soruyorsunuz.
Boş verin abuk sabuk.
Adaları niye kaybediyoruz? Adalar Abdülhamit döneminde kaybedildi değerli izleyiciler. Hiçbir şekilde Mustafa Kemal'le, Kurtuluş Savaşı'yla, şunla bununla alakası yok adaların.
Bizim değildi ki ya.
Adalar konu bile edilmedi.
Efendim, aynen öyle. İtalyanların da Fatih Bey zorla işgal etti.
İtalyanlarındı.
Trablusgarp'ı işgal ettiğinde adaları işgal ettiler. İkinci Dünya Savaşı'na kadar İtalyanların İkinci Dünya Savaşı'ndan yenilip çıktıkları zaman da Yunanlılara bıraktılar.
Yunanlara verdiler.
Senin onlara müdahale edecek halin yok. Senin donanman yoksa. Nasıl alıyorsun? Hep konuşuyor. Musul Kerkük niye gitti? Kardeşim Musul Kerkük niye gitti söyleyeyim. Lozan'da çok ayak direttiler Musul Kerkük Süleymaniye için. İngilizler dedi ki yapmayın etmeyin. Bak barış imzalanamıyor. Savaş bitirilemiyor bir türlü. Kabul edin Milletler Cemiyeti'ne, Cemiyeti Akvam'da tartışmalarla bunu yapalım. Ve bilmiyor muydu Ankara orada kaybedeceğini? Yıl oldu 1925. Şubat ayına doğru geliyoruz. Ne oldu? Ankara İngilizlerle savaşı göze alarak ve İngilizleri tehdit ederek Musul, Kerkük, Süleymaniye üzerinde ciddi biçimde ayak diretiyorlardı. Ne oldu? Şubat'ta içeride Şeyh Said isyanı çıkartıldı. Şeyh Said isyanı çıkartıldı. Arkasındaki güç kim? İngiltere. İşte mektup ortada.
İngiltere.
Gerçi para istediler 250 bin lira. İngilizler o parayı göndermedi, ayrı bir şey de. Şimdi geri dönüp çok soğukkanlı bakılması lazım.
Tarihi bilmeden böyle bölük pörçük duyduklarında Mustafa Kemal'e destek gelirse İngilizler niçin onca isyan peş peşe çıkartıldı, Binbaşı Noel kimdir, nedir falan, bütün bunların hiçbirini
Allah'ınız aşkına ya. Anzavur isyanı bilmem ne, içerideki o kadar iç isyanlarla boğuşuldu milli mücadelede Allah'ınız aşkına. Kaç tane iç isyan var? Ali Batı, Cemil Çeto, gerçi biraz onların daha çerçeveleri güneydekiler. Bütün Marmara bölgesinde Adapazarı'ydı, Geyve'ydi, işte Bolu'ydu. Bütün bu isyanlar kimin? İngilizlerin kışkırtmasıyla. Uçaklardan kimin üzerine beyannameler atıldı? Kimin üzerine? Ne için atıldı bunların hepsi? Mustafa Kemaller, Halide Edipler, bütün bunların hepsi Şeyhülislam kanalı vasıtasıyla idama mahkum edilmedi mi? Fetvayı kim verdi? İşte Dürrizade verdi. Vahidettin bunları onaylamadı mı Allah'ınız aşkına? Damat Ferit onaylamadı mı? İngilizlerle işbirliği yapmadılar mı? Yazık günah, kendi tarihimize karşı bu haksızlığı yapmasınlar.
yalanla tarih yazmaya çalışıyorlar.
Böyle bir şey olabilir mi efendim ya?
İnsanların da kafası karışıyor, bilmeyenlerin de.
Olabilir mi efendim? Spekülatif bilmem ne yazarsınız ama bakın bütün mesele nedir biliyor musunuz?
Çağdaşlaşmayla taassup arasındaki kavgadır. Bu Murat Çulcu'ya aittir bu cümle ama çok doğru bir saptamadır bu. Bütün tarihimiz bununla geçmiştir. 3. Ahmet'ten beri verdiğimiz bütün çağdaşlaşma, modernleşme mücadelemiz hep Yobaz tayfası tarafından iç isyanlarla yok edilmeye çalışılmıştır.
Üstelik de o yobaz sayfası genellikle de İngiltere tarafından yönlendirilen onlardır esas.
O gün. Evet efendim, daha sonra da Fransızlar.
Fransa.
İşte.